Hoş geldiniz. Sağ olun. Rahat iyi. Sağ olun, sağ olasın. Teşekkür ederim. Eyvallah. Olsun, sağ ol, teşekkürler. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Eyvallah, sağ ol, iyi bayramlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
İyi bayramlar.
Sağ ol, sağ ol. Eyvallah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bayramın birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını diliyoruz. İlginiz için, alakanız için de çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Belediyemizin kapıları her zaman hepinize açık olacak. İnşallah daha güzel bayramlarda, daha güzel ortamlarda birlikte olacağız, beraber olacağız. Yaralarımızı hep beraber saracağız. Bir kez daha altı Şubat'ta yitirdiğimiz bütün canlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Hepsine, bütün yakınlarına sabırlar diliyoruz. Adıyaman birlikte yaraları saracak, Adıyaman birlikte düştüğü yerden kalkacak. Ben hepinize geldiğiniz için, buraya kadar zahmet ettiğiniz için de bir kez daha teşekkür ediyorum.